Değerli arkadaşlar merhaba. Yine Doktor Rıdvan Yıldız YouTube kanalında sağlık üzerine çok önemli noktalara parmak basacağız. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, hoş bulduk Emrah Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Bizler iyiyiz hocam. Sizleri de böyle sağlıklı, sıhhatli görünce tabii daha iyi oluyoruz.
Bizler de iyiyiz. Sağ olun.
Bugün yine sizin bilgilerinizden, engin bilgilerinizden istifade edeceğiz. Çok önemli konulara parmak basacağız ama bu konuların ana bir başlığı var: kardiyoloji.
Evet.
Başka bir ifadeyle de kalp hastalıkları.
Evet.
Hocam yani kardiyoloji deyince genelde bir doktora gidince gidilmesi gereken bölüm gibi akla gelir ama kalp hastalıkları deyince işin rengi biraz değişiyor. Aslında aynı ama işin rengi kalp hastalıkları deyince günümüzde de kalp hastalıklarının çok fazlaca arttığını düşünürsek işin rengi dediğim gibi çok böyle çatallanıyor, bulanıyor, bozuluyor. Aklımıza çok kötü şeyler geliyor. Şimdi biz kalp hastalıkları deyince ne anlamalıyız? Kardiyolojiyi biraz açalım hocam önce.
Açalım. Şimdi kardiyoloji bir bilim dalı aslında. Kardiyo, kalp, loji, inceleme, bilim anlamına geliyor. Kalp incelemesi gibi bir anlamı var. Fakat günümüzde kardiyoloji denilince genelde kalp hastalıkları anlaşılıyor. Çok çeşitli kalp hastalıkları var Emrah Beyciğim. Nelerdir? Doğumsal kalp hastalıkları. Ta doğumdan başlayalım. Doğumsal kalp hastalıkları dediğimizde işte halk arasında çok bilinen kalbi delikmiş denilen ventriküler septal defekt tıpta söylenen şekliyle veya atrial septal defekt gibi hastalıklar. Yine damarların yanlış yerlerden çıkması kalpten çıkarken veyahut da kalbin solda değil de sağda yer alması gibi birçok doğumsal kalp hastalıkları var. Bunun dışında kalp yetmezlikleri var. Çeşitli sebeplerle olabilen kalp yetmezlikleri, çeşitli şekillerde kendini gösteren kalp yetmezlikleri, kalp damar hastalıkları var. Kalp damar hastalıkları deyince genelde sadece kalbin kendisini ilgilendiren, kendisini besleyen damarların hastalıkları anlaşılmakla birlikte aslında ki oradaki damar hastalıkları bütün vücuttaki damarlarda meydana gelen hastalıkları anlatmak için kullanılır. Fakat esası yine kalbin kendini besleyen damarlardaki hastalıklardır. Hipertansiyon yine kalp hastalıkları içerisinde. Dislipidemi dediğimiz kolesterol, trigliserit yüksekliği gibi durumlar yine kalp hastalıkları içerisinde. Kardiyopatiler, miyokardiyopatiler yani kalp kasının rahatsızlanması ile ilgili hastalıklar. Bunların hepsinin alt grupları var. Hastalıkları sayabiliriz. Yani kalp hastalıkları deyince birçok hastalığın olduğunu, Bunların birçok alt grubunun olduğunu bilmemiz lazım. Bir kişi kalple ilgili bir sıkıntısı varsa önce doğru teşhisin yapılması adına kardiyoloji, dahiliye gibi branşlara gidip doğru teşhisini koydurması, ondan sonra da tedavi yoluna gitmesi lazım.
Ülkemizde kalp hastalıklarının sıkıntılarıyla uğraşan insan sayısı o kadar arttı ki artık elimizi şöyle salladığımız zaman muhakkak ailemizden, yakın çevremizden birkaç kişiye temas ediyor ki bunların birçoğu ya kalp dediğiniz gibi kası ile ilgili rahatsızlıklar ya da kalbin yetersizliği sonucu vücutta başka organların beslenememesi, kan eksikliğine kaynaklı sebepler, işte beyne yeterince oksijen gidememesine kadar yine kanın yeterince pompalanmamasından kaynaklanan, işte mesela kan hücrelerimizin daha iyi çalışmasını sağlayan başka mekanizmalara kadar uzanan bir serüveni var bu işin.
Evet. Tabii.
Ama bu hastalıklar, genel olarak kalp hastalığı dediğimiz bu hastalıklar bundan yüz yıl önce bu kadar çok yaygın değil miydi? Biz sizinle kanseri konuştuğumuzda da aynı soruyu sormuştum. Burada da aynı soruyu sorayım. yüz yıl önceyle bugünü kıyasladığımızda biz bu hastalıkların mağduriyetini yaşayan insan sayısını daha mı çok görüyoruz?
Şimdi o soruya cevap vereceğiz. Şunu da söyleyeyim, kalp hastalıklarıyla tıpta ilgilenen belli başlı birkaç disiplin var. Birincisi dahiliye, ikincisi kardiyoloji, üçüncüsü de kalp damar cerrahisi.
Hı hı.
Bunlar değişik kalp hastalıklarına değişik seviyelerde müdahale edebilen uzmanlık alanları. Gelelim kalp hastalıklarının sayısına, öncekine göre artıp artmadığı konusuna. Bugün dünyada en başta gelen ölüm sebebi kalp damar hastalıkları.
Evet, bir numarada.
Bir numarada, yani yaklaşık dünyada, ben bu konuşmamıza hazırlanırken şöyle bir göz attım istatistiklere. Her yıl dünyada yaklaşık on yedi buçuk on sekiz milyon insan kalp damar hastalıklarından ölüyor. Covid salgınında bile yaklaşık yedi milyon kişi ölmüş. Yani her yıl on yedi on sekiz milyon kişinin ölmesi oldukça büyük bir rakam. Bunu Türkiye'mize şamil edersek aşağı yukarı yüzde biri kadar Türkiye'nin nüfusu, dünya nüfusunun. Demek ki Türkiye'de her sene yüz yetmiş bin kişi civarında insan maalesef kalp hastalığından kaybediliyor. Çok daha fazlasına da teşhis konuyor. Belki bu rakam biraz daha düşük olabilir. üç beş bin kadar. Kanserden de daha fazla insan kalp damar hastalıklarından ölüyor ama maalesef toplumda kalp damar hastalıklarından kanserdeki kadar çekinme yok.
Hı hı.
Aslında daha ölümcül. Yani kalp damar hastalığına teşhis kondu, doğru dürüst tedavi yapılmadığı zaman hastaların kanserden ölme riskinden daha yüksek bir risk taşıdığını net olarak belirtelim. Bunda biraz ortodoks tıbbın uyguladığı tedavi yöntemleri ve seçeneklerinin daha fazla olmasından kaynaklanan bir güven duygusu mevcut. Fakat buna rağmen, uygulanan bütün tedavilere rağmen hakikaten çok yüksek sayıda insan, en çok sayıda insan ölümü kalp damar hastalıklarından. Tabii ki kalp damar hastalıklarının oranları da bundan bir yüz yıl önceye göre mutlaka arttı. Ama şunu da belirtelim. Esas itibariyle kalp damar hastalıkları, doğumsal olanları, bazı kalp kapak hastalıklarını hariç tutarsak Genelde yaşlı insanların, özellikle işte elli altmış yaşından sonraki insanların hastalığı. Genç
Öyle ama hocam biz sokakta artık yürürken otuz yaşında, kırk yaşında, hatta yirmi yaşında kalpten, kalp krizinden ölen insanları duyuyoruz.
ölen tabii ki var ama duyulmuyordu belki de, yine ölüyorlardı ama duyulmuyordu, bilinmiyordu.
Eskiden biz bunları duymazdık.
İşte yürürken düştü, öldü, bayıldı, öldü gibisinden hikayelerle.
E hocam kalp krizi pandemisi diye bir şeyden bahsediliyor. Özellikle bu Covid aşılarından sonra patlama yaptı.
Evet. Evet. Evet, o yönde de şüpheler var. Ciddi manada yapılan araştırmalarda pandemiden son, sonra evet, ani kalp krizlerinin arttığı, daha fazla olduğu, daha gençlerde olduğu, daha ölümcül olduğu yönünde çeşitli çalışmalar var, çeşitli bulgular bu yönde.
Çok ciddi davalar var, itiraflar var. Pıhtıya dayalı.
Ama ondan önce de zaten bütün dünyada yine en yüksek ölüm sebebi kalp damar hastalıklarıydı.
Peki pıhtı atmasından dolayı iyi miydi? Yani şimdi bakıyoruz genelde kalp krizinden ölümlere pıhtı atması deniyor.
Şimdi şöyle yavaş yavaş esas bugün konumuz olan duruma girelim. Kalp hastalıkları esas itibariyle birçoğu kalp damarlarındaki ve vücuttaki diğer damarlardaki sorunlardan meydana geliyor.
Hı hı.
Yani bu damarlarda daralma, ateroskleroz veya daha kolay anlaşılsın diye söyleyelim, damarlarda kireçlenme, elastikiyet kaybı gibi sebeplerle insanlarda tansiyon yükselmesi, kalpte ritim bozuklukları, iyi beslenememesinden dolayı kalpteki ritim üreten hücrelerin, yine bu ateroskleroz plaklarından parçaların kopup damarları tıkamasına bağlı kalp krizleri, yine kalbin ritminin bozukluğundan ötürü oluşan pıhtıların beyne veyahut böbrek damarlarına veyahut bir başka organ damarlarına ulaşmasına bağlı olan çeşitli hastalıklar, hepsi damarla ilgili problemlerden kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi bu damarla ilgili problemler niye oluyor ve tedavide neler yapılabilir, neler yapılıyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum ben müsaadenizle. Kalp hastalıklarının altında yatan en temel sebep ne dedik? Damarlardaki aterosklerozlar.
Hı hı.
Aslında bu aterosklerozlar vücut tarafından orada meydana gelen enflamasyonu, mikropsuz enflamasyonu, yangıyı tedavi etmek amacıyla oluşturuluyor. Aslında bu bir savunma mekanizması. Fakat aşırı kullanıldığı için savunma mekanizması zaman içerisinde damarların yapısı ileri derecede bozuluyor.
Hı.
İçerisinden geçen kan miktarı azalıyor ve zaman zaman da bu kireçlenmelerden kopan plaklar, parçalar kopup değişik sıkıntılara sebep oluyor. Yani esas mesele damarlardaki inflamasyon. Bundan mütevellit günümüzde artık genelde inflamasyonu, yani vücuttaki yangıyı, yangını gösteren, enfeksiyonlarda da yükselen, herkesin hemen hemen bildiği C R P dediği bir marker, karaciğerde sentezlenen protein yapısında bir eleman.
Enfeksiyon.
Bu elemanın kalp hastalıklarında da çok değerli olduğu fark edildi. Hatta hatta normal çıkması halinde bile normal ölçümlerde hassas C R P denilen duyarlı C R P denilen testlerle bunların yüksekliği saptandığında kalp damar hastalığı riskinin o kişide arttığı yönünde net bilgiler artık ortaya çıkmaya başladı. Yani
Bunu bir daha söyleyelim hocam. Kimlerde kalp krizi riski artıyor?
hassas C R P seviyeleri yüksek olan kişilerde kalp krizi, kalp damar problemleri riski artıyor.
Bunu nasıl öğrenebilirler?
Basit hastanelerde yapılıyor bu tahliller.
Testler, tahliller.
Tabii test, kan testi sonuçta bu. Tabii başka bir sebep yokken onu da söyleyelim. Yani kişinin vücudunda herhangi bir yerinde bir enfeksiyon yokken, bir kanser hastalığı yokken başka bir sebep bulamıyorsunuz ve baktığınız hassas C R P yüksek, C R P yüksek. Diyorsunuz ki bu hastada, bu kişide kalp damarları ile ilgili risk artmıştır. Dolayısıyla işin temelinde burada damarlarda meydana gelen enflamasyon.
Hı hı.
Bu enflamasyon sürecinde işte karaciğerde L D L dediğimiz kötü kolesterolün sentezlenmesi artıyor. Çünkü bu madde o damarlardaki iltihaplanmayı tamir etmek için kullanılıyor. Daha sonra buraya işte trombositler yığılıyor, kalsiyum yığılıyor, iltihap hücreleri yığılıyor ve dolayısıyla orada gözle bile görülebilecek şekilde plaklar oluşmaya, özellikle kalsiyum oturmaya başladığı zaman zaten resmen sert plaklar oluşmaya başlıyor. Bu tabi damarın elastikiyetini de bozuyor. Dolayısıyla tansiyonun da ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Hatta tansiyona vesile oluyor. Yani ne yapmak lazım? Kalp damar hastalıklarından özellikle yetişkin çağda şeyleri kastetmiyorum, o doğumsal kalp hastalıklarını. Onlar bizim konumuz dışı, bugünkü konuşacağımız konuların dışında konular. Onların çoğu zaman tedavileri cerrahidir. Başka bir tedavi yöntemi de yok zaten. Olması da pek akla mantığa uygun değil. Bizim esas kastettiğimiz burada işte kalp damar hastalıklarından mütevellit oluşan hipertansiyon, dislipidemi gibi artı bunlara bağlı oluşan kalp krizleri, kalp yetmezlikleri gibi hastalıkların daha başlangıç aşamasında veya ileri safhada elden geldiğince tedavi edilebilmesine yönelik ne yapmak gerekiyormuş? Öncelikle bu durumların oluşmasını engellemek adına damarlardaki bu yangıyı önleyici stratejiler geliştirmek lazım.
Ne yapmak lazım? İşte bu noktada devreye sizin özellikle fitoterapi alanında yaptığınız çalışmalar giriyor.
Ne yapmak lazım? Evet. Tabii hem fitoterapi hem de fitoterapiden önce de yapılabilecek şeyler var.
Neler hocam?
Aslında birincisi bir kere bir hareketli bir yaşamı tercih etmek lazım.
Hmm.
Hani klasik her yerde söyleniyor, günde on bin adım olmasa bile hani üç beş bin adım atılırsa çok iyi olur. Yani evet.
Ama ev hanımları, hocam özür diliyorum, ev hanımları diyor ki işte ya akşama kadar ben evi süpürüyorum, çalışıyorum.
Hı. Tabii tabii o bile ciddi bir harekettir.
Yani bu, bu hareket midir?
Tabii harekettir, harekettir.
Ama kardiyologlara sorsanız bu sayılmaz.
Hı.
Tempolu olması gerekiyor, ritmik.
Yok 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 yok. Ben, benim kanaatim o kadar aşırı spor manasında kalbi zorlayan faaliyetler gerekli değil. Net söyleyeyim yani. Benim kastettiğim oturak hayat. Hani oturuyor bir insan masa başında sekiz saat. Oturarak çalıştığınız bir işte bile benim tavsiyem yarım saatte bir kalkın, mutlaka şöyle bir on on beş yirmi adım atın. Bakın bunun bile faydası kesinlikle olur. Bu bir. Ne dedik? Egzersiz. Ama aşırıya kaçmadan yapılan egzersiz. İkincisi beslenme. Çok önemli. Hani yediğiniz ilacınız olsun, ilacınız yediğiniz olsun. Meşhur Hipokrat'ın aforizması. Beslenmede de bugünkü günümüz tıbbıyla çok ilişkilendirebileceğimiz konular var. Nedir? Beslenmenin iltihaba yol açan kısmı şudur. Glisemik indeksi yüksek bir beslenme tarzı kan şekeri seviyelerini yükselttiğinde insülin bu şekeri düşürmek adına dokularda kullanılmasına vesile olabilir veya yağ olarak depolanmasına vesile olabilir. Kullanılmayanlar yağ olarak depo edilir. İnsülin yükselir. Bu glikoz ve insülin yüksekliği ne kadar fazla oluyorsa, ne kadar sık oluyorsa görülüyor ki damarlardaki yangı, damarlardaki enflamasyon o kadar fazla oluyor. Yani neymiş? Hiperglisemiye sebep olan, glisemik indeksi yükselten kişide diyabet olmasa bile her türlü beslenme tarzı kalp damar hastalıkları riskini ciddi manada artırabiliyor. Yani kişi zayıf olsa bile sürekli böyle hiperglisemik beslenme tarzını takip ederse o kişilerde bile işte damarlarda sorunlar ve ilerleyen zamanlarda çeşitli kalp problemleri karşımıza çıkabiliyor.
Ben kilolu değilim, ben zayıfım demek kalp krizi riski yok demek değil.
Hmm. Değil. Tabii kilolu kişilerde bu risk daha fazla. Neden? Zaten onların hiperglisemik bir beslenme tarzında olduğu net aşikar. Yani bunların normalde bir insan pankreasından kilosunun sıfır virgül otuz beş ile çarpımı oranında bir insülin salgılanıyor. Kabaca söyleyelim. yetmiş kiloluk bir insanın günlük yirmi beş yirmi beş ünite kadar insülin salgısı oluyor.
otuz beş, otuz, evet yirmi beş otuz.
Siz bu insülin salgısını gün içerisinde ne kadar fazla artırırsanız beslenme tarzınıza bağlı hiperglisemi nedeniyle işte bu bütün damar hastalıklarına bağlı problemlerin karşımıza çıkma ihtimali o kadar yükseliyor. Yani beslenme tarzımız önemli. Burada ne yediğimiz kadar nasıl yediğimiz de çok önemli. Bak bu çok önemli bir konu. Bundan pek, pek bahsedilmiyor. Genelde beslenme denilip geçiliyor.
O zaman O zaman günümüzün en çok öldüren hastalığı kalp hastalıkları ise bu riski minimize etmek, uzaklaştırmak adına öyle bir beslenme modeli söyleyin ki hocam bize.
Evet. Tabii çok güzel.
Ee,
Hiçbir yerde böyle ekranlar karşısında doğru dürüst söylenmeyen, anlatılmayan çok güzel tüyolar vereceğiz bugün. Birincisi, sofraya oturdunuz. Sofrada ne var? Salata, çorba, işte ana menü, arkasından karbonhidrat, işte makarna, pilav. Öncelikle yemeğe her zaman, her zaman uygun miktarda yağlanmış, tavsiyemiz zeytinyağı, yeşillik salatayla başlamak. Çok önemli.
neden hocam? Niye bu kadar önemli yeşillik?
Neden? Neden bu kadar önemli? Arkasından diyelim ki çorbayı içtiniz, arkasından ana yemeği yediniz, pilavı makarnayı yediniz. Ama böyle yapmadınız. Önce çorbayı içtiniz, arkasından yemeğin yanında salata, pilav veya makarna neyse yediniz. Bu ikisi arasındaki fark şu. Kandaki glisemi düzeyleri iki beslenme tarzı arasında yaklaşık yüzde otuz kırk oranında değişiyor. Yani insülin salgısını siz yüzde otuz kırk oranında azaltıyorsunuz. Ne oluyor?
Yani yeşillik yiyerek başlayarak baskılıyoruz.
Öncelik yeşillik. Tabii. Baskılıyoruz.
Evet.
Bir ikinci tüyo, bu da müthiş bir tüyo. Belki bugüne kadar ekranlar önünde dile ben hiç karşılaşmadım ama çok müthiş bir tüyo. Sabahları aç karnına yarım fincan kadar zeytinyağı içmek. Zeytinyağı.
Yarım fincan kadar.
Şifa kaynağı. Evet, iki kaşık yaklaşık, iki yemek kaşığı.
İki yemek kaşığı.
Bu da gün içerisinde ne yerseniz yiyin sizin kan glukoz seviyelerinizde bir yüzde otuzluk düşüş sağlayabiliyor. Tek başına bak, çok basit şeyler yeşillik ve zeytinyağına dayalı. Ben İzmirliyim, Ege'liyim. Benim annemin babası, anne dedem yaklaşık doksan yedi doksan sekiz sene yaşadı. Pek doğru dürüst hasta olduğunu bilmem. En son hasta oldu. üç gün içinde öldü zaten. Ne olduğunu da anlayamadık maalesef. Belki yaşlılıktan öldü ama yıllarca annemden öğrendiğim kadarıyla her gün sabah aç karnına yarım fincana yakın zeytinyağı içermiş ve dedem müthiş de tatlı yerdi. Ve kilolu da değildi. Çok ilginç bir şekilde. Demek ki zeytinyağı içmenin hakikaten çok ciddi faydası var.
Faydası var.
Bak çok basit iki tüyo. Bunları yaptığınız zaman şeker hastalığına yakalanma ihtimaliniz, dislipidelerin olma ihtimali, kalp damar hastalıklarına yakalanma ihtimaliniz, kalp krizlerine yakalanma ihtimaliniz, beyin embolileri atıp beyin hastalıklarına yakalanma ihtimali, birçok hastalığa yakalanma, hatta kanseri bile sayabiliriz. Yakalanma ihtimaliniz çok ciddi manada azalıyor. Çok basit yapabileceğiniz bazı beslenme değişiklikleriyle. Sabahları aç karnına zeytinyağı, bir iki kaşık. Yemeklerde önce yeşillik, önce yeşillik, önce yeşillik.
Önce yeşillik.
Şimdi bu ikisi egzersiz ve beslenmeyi söyledik. Daha bak bitkilerle tedavi kısmına bile geçmedik yani.
Geçemedik.
Şimdi gelelim bitkilerle tedavi kısmına. Hem önlenmede hem hasta olan kişilerin tedavi edilmesinde. Tabii biz bunları anlatıyoruz ama kalkıp da bu anlattıklarımıza istinaden ama sakın ha hiç kimse kalp hastaları doktorunun verdiği ilaçları bırakıp kafalarına göre bir şeyler yapmaya kalkışmasınlar. Onu da özellikle söyleyelim. Çünkü kaş yapayım derken göz çıkarabilirler. Dikkat etsinler. Ama beslenmeyi düzenlemek hiçbirine zarar vermez. Bunu net kesin olarak söylüyorum. Egzersizini ayarlamak, aşırıya kaçmamak şartıyla hiçbirine zarar vermez. Bilakis egzersiz ve özellikle beslenmeyi düzenlemek hepsine kesinlikle fayda verir.
Evet. Şimdi
Bu ikisini hepsi yapabilir. Ama bitkilerle tedavi konusuna girince şunu söylüyoruz. Ortodoks tıp doktorunun verdiği tedaviyi mutlaka mutlaka aksatmadan kullansınlar. Bir güzelliği daha var. Kalp hastalıklarının bitkilerle tedavi edilmesi konusunda. Eğer bu işi bilen bir doktorla çalışıyorsanız, bitkiler konusunda, kalp hastalıkları konusunda bitkili bir doktorla çalışıyorsanız, o doktor hangi bitkilerin kullanılmayacağını, hangi bitkiler kullanılırsa hangi testlerde değişiklikler olabileceğini de öngörür ve size bunları anlatır, açıklar. Diğer ortodoks Tıbbı uygulayan doktorunuza da bunları rahatlıkla söyleyebilir. Beraberinde ilaçlarla beraberinde bu bitkileri kullanabilirsiniz. Çok daha güzel neticeler alırsınız.
Evet, kalp hastalıklarının bitkilerle tedavisine geçeceğiz ama ikinci bölümde.
Evet. Hı hı.
Değerli arkadaşlar, bu videoyu izledikten sonra biliyorsunuz yapmanız gereken bir şey var. Kanalımıza abone olmak, sonrasında da bu videoyu başkaları da fayda sağlasın diye onlarla da videonun linkini paylaşmak. İkinci bölümde kalp hastalıklarının bitkilerle tedavisini konuşacağız. Bir yere ayrılmayın.